Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Wonder Woman 1984 filmi yayınlandı. Biz de Mert ve Emre ile birlikte filmi izledik, yorumlayacağız. Filmi hem spoilerlı hem de spoilersız bir biçimde yorumlayacağız. İlk olarak spoilersız biçimde hikayeden bahsetmek istiyorum. Hikaye spoilersız bir biçimde özetleyecek olursam, ilk filmde yaşananlardan sonra sevdiği adamı kaybeden Diana'yı yıllar sonra hayatına normal bir şekilde devam ederken buluyoruz. Hem normal bir insan gibi mesleğini yapıyor hem de bir yandan suçlularla savaşıyor. Fakat ansızın karşısına bir tane taş çıkıyor. Dilediğini gerçekleştiren bir taş ve bu da aslında hikayemizin ana konusu oluyor. Bunu kötüye kullanan Maxwell Lord adında bir iş insanıyla tanışıyoruz. Hikayemiz de daha çok bunun üstüne işliyor. Siz ne düşünüyorsunuz spoiler bir şekilde hikayeden bahsedecek olursanız?
Yani spoilersız olarak tam olarak senin dediğin. Spoiler'ı konuşursak çok fazla hatası var.
Peki beğendiniz mi?
Kötü bir film.
Mert, beğendin mi mesela hikayeyi?
Yok, beğenmedim. Tam bir hikaye de yok ortada zaten. Ben beğenmedim. Emre, sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun Emre?
Abi şöyle, eğer film ilk 15-20 dakikası gibi devam etseydi güzel bir film olabilirdi ama ilk 15-20 dakikadan sonra artık baymaya başladığı için beğenmedim.
İlk 15-20 dakika dediğinde aslında Amazonlar değil mi?
Hem orası hem de aslında Diana'nın 84'teki 10'da 15 dakikası da iyiydi ya. Fena değildi. O yani her zaman gördüğümüz klasik süper kahraman kendi işine gidiyor falan olayıydı ama yine de fena değildi.
Ya orada da şeyler çok kötüydü ya. Birinci sınıf müzikali gibi oynuyordu ya soygun yapanlar. Beni çok rahatsız etti.
Ha, bak, burada Berkay kardeşimizin bir sözünü iletmek isterim. Berkay kardeşimiz dedi ki bunu belirt dedi.
Evet.
Belirteyim. AVM sahnesinde suçluları haklarken mahallenin dost canlısı Spider-Man'e benzediğini söyledi. Gayet haklıydı. Oradan da bizden de ona selam olsun.
Selam olsun.
Evet.
O suçlular yüzü nasıl ya?
Evet.
Abi şeyi çocuğu aşağı atacak gibi davranıyor ya. Bir tane beyaz saçlı olan. Böyle tam birinci sınıf müzikali gibi. Ha, atma atma falan yapıyor böyle. Çok rahatsız ediciydi bazı yerlerde.
Ya sen soyguncusun ya, biraz cesur ol yani, değil mi?
Yani abi oraya öyle bir soygun yapan yoktur.
Çocuğu aşağı atma da yani. Ah, neyse, konuşacak şey çok, devam edelim.
Aynen. Ya özetle hikaye oldukça basitti. Bir de ilk baştaki Amazonların hikayesini daha çok görmek isterdik herhalde. İlk baştaki yetmedi.
Kesinlikle.
O zaman bu dakikadan sonra biraz spoiler'a girelim. Spoiler bir biçimde <laughs> Cheetah'ın ortaya çıkışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Girelim.
Bence bayağı klişeydi. Yok ben uç yırtıcı olmak istiyorum bilmem ne, öyle saçma sapan bir dilek diledi. Bir baktık Cheetah olmuş. Zaten bekleniyordu da onun olması ama ortaya çıkışı bence bayağı saçmaydı.
Siz ne diyorsunuz?
Yani bence onu sırf şey için koymuşlar ya. Bunu yazdıkları zaman Maxwell Lord olsun demiş yazanlar. Böyle bir dövüş sahnesi falan da olmasın. Onun dilekleriyle dövüşmek zorunda kalsın Wonder Woman. Stüdyoya götürmüşler. Stüdyoda demiş bu kimle dövüşecek? Kime yumruk atacak? Ay, falan demiş. Bunu iptal mi etsek falan derken demişler ki Çita'yı da koyabiliriz. Ona da yumruk atar. Öyle ikna etmişler. Çita'yı sırf onun için koymuşlar. Bence. Çünkü çok boştu. Yani ben Spider-Man'i seven bir adamım.
Evet.
Ama ona rağmen şu şeyde Elektro ne kadar saçmaysa doğum gününü hatırlamıyor diye kötü adam oluyordu ya. Bu da en az onun kadar kötü. Yani sırf koymuş olmak için koymuşlar.
Bir de ilk başta topuklu ayakkabı göndermesi falan var ya, topuklu ayakkabı leopar desenli, işte kıyafet leopar desenli falan, böyle çitah geliyor diye film
Ben öyle düşünüyorum.
Hiç anlamadık.
seni yavaştan ısındırıyor ama çitah çok bomboş geldi ya.
Hiç görmedik öyle şeyleri. Abi Cheetah zaten çok vasıflı bir karakter değil ki. Yani şimdi animasyonlara falan da baktığın zaman Wonder Woman Cheetah yani tek eliyle yenebilen bir karakter. Onu böyle düşman olarak koymak da saçma sapan bir olay olmuş.
Ya bir de zırh aldı geldi onunla dövüşmek için.
Ya zaten o zırh hayır ya anlatmayacaktım bak sinir krizi geçireceğim yine ya.
Ama yine
O zırh almaya gitmen, o zırh almaya gitmen zaman israfı ya.
çok da zorlanmadı aslında.
Ne işine yaradı? Bir kanadı vardı kalkan yaptın o da zaten 5 saniye falan sürdü.
Bir de
Yani 2 dakikada parçalandı.
Başka hiçbir amacı yok.
ters tarafa doğru uçtu. Helikopterin arkasından gidiyor gibiydi.
<laughs>
Bir anda kıyafetini aldı. Evinin üstünden mi uçtu? Ne ara? Onu pek ben anlayamadım. Sanki yanlış tarafa uçtu gibime geldi benim. Bir
Bir de o
Evet bana da
geri dönmesi
kıyafetin asıl sahibi ismini unuttum ama kaç kişiye dayanmış o kıyafetle, bizimkisi 2 dakika dayanamadı. <laughs> Kanatlar direkt gitti zaten.
<laughs> Aynen. Aynen. Para parça oldu.
zor kullandı.
<laughs> Korku vardı aynen. Abi ne bileyim ya.
Peki şeye ne diyorsunuz? Bu Steve'in geri dönüşünü herkes merak ediyordu fragmanları izlediğinde. Bence çok basit bir şekilde geri döndü. Hiç de kafa yormaya gerek yokmuş bu adam nasıl dönecek falan diye. Gayet dilek taşıyla tak diye geldi adam.
Aynen. Kesinlikle o senaristler de pek kafa yormamış bu olaya.
Evet.
Nasıl döndürebiliriz demişler. Demişler ki abi dilek taşı var. Yani oradan <laughs> hallederiz demişler herhalde.
Spoiler veriyor muyuz şu anda?
Evet, şu an full spoiler.
Ya mesela
Parçala.
Yok et bizi.
çizgi romanda bunu şey yapıyor. Başka bir tanrı Steve kılığına giriyor. Diana onu öldürmek zorunda kalıyor Steve kılığındayken. Çok daha güzel bir hikaye. Direkt onu alsalar bile çok daha güzel olurmuş. Burada öpüşüp barışıyorlar, öyle ayrılıyorlar.
Evet.
Bence o da çok. Direkt çizgi romandakini alsalar bile daha güzel olurdu.
Evet.
Evet.
Sonu da çok saçmaydı. Yani herkesin dileklerini geri alması sadece filmlerde olacak bir şey ya. Yani çok çok optimist bitiyordu ya.
Bir de aynen o son,
Herkes böyle dileklerini alıyor. İşte her şeyi dilemenin kötü olduğunu öğreniyor falan. Ve yani o füzeler nereye gitti?
aynen.
Hepsi iptal mi oldu?
Ya çocuk filmiydi ya.
Çok
Yani Justice League'den daha kötü çocuk filmi çıkamaz diyorduk herhalde. Onun için yarışıyorlar herhalde. Daha kötüsünü biz yapacağız falan diye. <laughs> Aynen.
sadece biz yapabiliriz diyor.
<laughs> Yani.
Bir de
Abi şöyle 4 dakika konuşsan 900 tane saçma sapan şey bulursun sonundan.
aynen, bir de Wonder Woman 3 yapım aşamasındaymış.
Aynen. Kesinlikle.
Ona da başlamışlar.
Abi uğraşmasınlar ya. Boşuna emek sarf ediyorlar. Ayıp ya, ayıp yani. Yani aynen.
Harcadığımız paraya yazık.
Bir de son sahne demişken Cheetah ile dövüş sahnesinde bir şey demek istiyorum en son olarak.
Evet.
Yani birinci filminde sen Ares'i yenmiş bir kadınsın. Ares'i yenmiş bir kadınsın. Bak Ares kim olduğunu biliyoruz sonuçta.
Evet.
Sen bunu yenmişsin ve Cheetah'yı zorla suyun içine sokup elektrik sokup bilmem ne yapıp öyle yeniyorsun. Lan <laughs> ya bu kadar dengesizlik. Wonder Woman gücünü ayarlayamadılar ya, güç dengesini film boyunca. Yani hem bir azaldı arttı ama en son arttı mı artmadı mı onu da anlayamadık.
Ve Cheetah da bayağı güçlüydü.
Buydu.
Onun da bu kadar etkilenmemesi gerekiyordu bence o elektrikten.
Aynen Wonder Woman'ın gücünü istiyorum falan dedi.
Hocam kediler suyu sevmez.
Kesinlikle.
O noktada zayıf noktası Çita'nın.
Yani
Hikaye genel anlamda beğenmedik herhalde. Çok fazla saçmalığı vardı, bir de
Evet.
ya beğenmedik.
boştu.
Bir de birkaç şey daha değinelim. Mesela müzikleri ben Dark Knight serisindeki müziklere çok benzettim. Hans Zimmer'ın. Siz benzettiniz mi yoksa bir tek bende bir sorun var?
Ben de benzettim ya.
Ben benzetemedim.
Benziyordu.
Özellikle başı falan yani Batman geliyor zannettim ya. Ne oluyor falan dedim. Filmin herhalde tek güzel yanı o müziklerdi zaten. Batman'e benzemesiydi yani.
Yani müzikler fena değildi bence de.
Müziğin kendisi de kötü de.
Bir de 80'lerde güzel yansıtılmıştı bence. Dekorlara, kıyafetlere, araçlara falan çalışmışlar. O da fena değildi bence.
Aynen. Çok güzeldi.
Ama şimdi berbat kısma gelelim.
Doğru.
CGI'lara ne diyorsunuz? Bence bayağı leş.
Hayır.
CGI'lar bayağı berbattı ya bence.
Abi filmde uçuş sahnelerini izlerken gözümü kapattım. Aksiyon sahnelerini izlerken gözüm kısık izledim. Yani aksiyon sahnelerini dün Mert de söyledi. O eski Superman dönüyor filmi gibi yapmışlar ya. Berbattı ya. Berbat. Konuşmak istemiyorum.
Abi Pedro Pascal'ın gözünden kan geliyordu ya hani gücünü kaybettiği için.
Evet.
Ben de uçma sahnesini gördüğümde aynı Pedro Pascal gibiydim. Gözümden kan geldi. Özellikle bir
Ya o uçma sahnesinde var ya, Allah'ım yarabbim. Şu elinizi yumruk yapmayın abi. Şöyle bir kaldırıp deneyin ya. Lan hareket israfı, hareket israfı ya. Elinizi yumruk yapınca daha mı hızlı gidiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Allah'ım ya.
şimdi hiç uçmadığımız için Emre onu tam bilmemiz mümkün de değil.
Ya ben uçsam da yapmam öyle bir hareket ya.
Abi belki çok daha enerji tasarrufudur. Yani bunlar hepsi yaptığına göre bir tesadüf olmamalı bu.
Bir şey vardır onun.
Hepsi yapıyor bari sen yapma dedim ama yaptı.
Ya bence uçmanın dışında diğer sahnelerde de kötüydü CGI. O bir tane
Evet. Öyle aksiyon sahneleri berbattı.
şu uçaktaki sahnede bir renk cümbüşü oluyor ya, orada bir fena değildi. Onun dışında bence bayağı berbattı. Aksiyon sahnelerinde o kırbaç mı diyeyim, kement mi diyeyim artık, o bile bayağı rezaletti yani.
Evet. Berbattı ya. İğrenç. Zaten tek özelliği o gibi göstermişler filmde Wonder Woman'ı. Bir de işte görünmez yapabiliyor. Sen ne saçmalık o da.
Evet, CGI'ler de bu kadardı. Başka film hakkında demek istediğiniz bir şey var mı? Yok herhalde. <laughs> Bitirelim.
Şimdi sen Wonder Woman'sın. Ve işte bilmem kaç yaşındasın, 100 yaşındasın, 150 yaşındasın, Temiskira'da doğmuşsun, gelmişsin dünyaya.
Evet.
Evet.
Sen Ares'i yenmişsin, güçlerinin farkına varmışsın, ben de bir tanrıyım falan diyorsun. Tamam, onu da geçtik. Sen haşa, sen uçan bir jeti görünmez yapabilen bir kadınsın.
Haşa.
Tamam. Ve uçmayı Steve Trevor'dan mı öğreniyorsun? Bu yaşa gelmişsin. Ayıp ya, ayıp. Yani
Ha, bu arada görünmezliği de bir kere denemişsin yani. Hiç vaktin yokmuş.
bir kere aynen ya biraz abi kendini geliştirmeye adasana ya. <laughs> Hiçbir denemeden uçmayı yani lan ben uçabiliyorum diye merak etmedim. Örümcek adam gibi oradan oraya ağ atıyor. Şey kemente atıyor. Ayıp ya.
Bir de bu dilek diledikten sonra gücü azalmaya başladı ya. Orada da iki kurşun sıyırıyor. Böyle ben bitmişim gibi tripler bilmem ne falan. Ona ne diyorsunuz?
Vallahi <laughs> yaşlandın mı sen abi? Hiç farkına varamadın ya. Bir sebebi var demek ki bunun.
Abi bir de şey çok rahatsız ediciydi. Berk dedi ya hani kıyafetleri falan 80'lerin iyi diye. Herkes bir renk cümbüşü içinde giyiniyor, tamam mı? 80'ler olduğu için. Wonder Woman şey gibi 2021 Bahar Kreasyon'dan çıkmış gibi abi. Bembeyaz giyinmiş.
Evet, evet, evet.
Mavi giyinmiş. Ha, nereden buluyorsun bu kıyafetleri ya? İşte oraya para harcayacağına biraz da görünmez etmeye para şey yapsaydı, zaman harcasaydı çok daha efektif bir süper kahraman olabilirdi.
Aynen öyle.
Aynen. Bu arada bir de bu film normalde çıksaydı, pandemiden etkilenmeseydi Black Widow'la kapışacaktı. Sizce kapışabilir miydi? Bence daha onu izlemedik ama şu anki haliyle bile bomboş bir filmdi yani.
Daha
Rakip bile gözükmüyor.
Black Widow'un fragmanı bu filme geçer.
bilmiyorum,
Bence de öyle.
Tek,
bence daha izlemeden.
DC biraz plansız ilerliyor ya. Warner Bros'un bir çeki düzen vermesi gerekiyor artık.
aynen öyle.
Ne yapacaklar bilmiyorum.
Yani artık Marvel'la yarışacağım diye berbat ettiler.
Bence de. Bir daha son olarak filmdeki oyuncuların performansından bahsedelim. Oyuncuların performansı hakkında ne düşünüyorsun Emre?
Ya oyuncular
En çok kimin performansını beğendin?
tabii ki en çok Pedro Pascal'ı beğendik. Onun dışında Gal Gadot berbattı. Yani Justice League'deki gibiydi. Yine kasıntıydı ve yani tam
Yani pek bir yetenek
Zaten
veremiyordu bize yani.
sergilemiyordu.
Pedro Pascal bel fıtığı olmuş Wonder Woman'ın çekimlerinden sonra. Filmi taşımaktan yorulduğu için.
<laughs>
Yani sadece ya Gal Gadot'un bazı yerlerde böyle çok sırıtıyordu bence. O şeyin çitanın arkasından bak.
Çoğu yerde sırıtıyordu ya. Çoğu yerde.
Ha, bir de sizce şeyin etkisi var mı? Daha çok Pedro Pascal'ın arka plan hikayesine değinildiği için onunla da bir ilgisi olabilir mi? Mesela Barbar'ın arka plan hikayesine çok fazla değinilmedi. Belki o da daha iyi bir sonuç verebilirdi oyunculuk açısından.
Evet.
Evet olabilir. Doğru.
Evet.
Aslında Pedro da yani.
Ama değinmemesi çok daha iyi olmuş. Çünkü tek vasfı ezilmesiydi o karakterin ya. Daha ne görecektik ya. İyice Yeşilçam filmi gibi olurdu.
Aynen.
Tam Sezercik gibiydi çünkü o karakter.
Yani
<laughs>
Vuruyor abi, kağıdı düşüyor, yüzüne bakmıyorlar. Yani yıllardır bunu yapıyorlar. Yani başka bir şey bulabiliriz bence. Artık düşünürsek bunun üstüne. Hep bu ezilen karakter. Bir, çok klişeydi.
Yeter.
Zaten başta da söyledik hikaye öyle diye. Oyuncularda da Pedro Pascal gayet iyiydi. Benim fikrim bu.
Sonuna kadar katılıyorum sana.
ben de aynı düşünüyorum. Pedro
Çok teşekkür.
Ve artı bir şey söylemek istemiyorum.
Pascal taşımış. Evet, başka diyeceğimiz bir şey yok herhalde.
Evet.
Aynen benim de bitti yani. Zaten berbat film net olarak, kısa olarak.
Evet, bizim genel anlamda film hakkındaki görüşlerimiz bunlardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.